Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aldığım bayramlıkları göstermek istiyorum. Çocuklara bayramlık aldım. Bizlere pijama eksiklerimiz vardı. Penti'de de bir alana bir bedava indirimi varken kaçırmak istemedim. Ayrıca Polo'dan da bir mesaj gelmişti. Bazı numaralara özel bir alana bir bedava kampanya yapmıştı. Benim numaram da bu numaralar içerisinde olunca bu fırsatı da kaçırmadım. Dev bir alışveriş oldu diyebilirim sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak göstereceğim Elsiva alışverişi olsun. Kucağıma aldım. Şimdi sırayla başlayalım. İlk olarak şöyle bir pantolon aldım Defne için. 9-10 yaş. Şöyle göstereyim. Önünde dikişleri var. Paçaları İspanyol. O kadar yakıştı ki çok güzel durdu. Fiyatı da uygun bir pantolondu. 359 TL. Beli de lastikli, eşofman gibi giyebileceği ama şık durabileceği bir pantolon. Bayramda rahatlıkla giyer diye düşündüm. Üzerine de şu şekilde kelebek desenleri olan, kollarında şöyle siyah dikişleri var. Altında yine dikişleri var. Desenini de şöyle yakından göstereyim ben size. Bu şekilde fiyatı da 250 TL. Elsiva'dan aldım bunu arkadaşlar. Diğer bir ürünüm de Elsiva'dan bu şekilde bir etek aldım. Bu eteğe bayıldı. Anime eteği, anime eteği deyip durdu arkadaşlar. Çok da güzel yakıştı gerçekten. Şöyle iki tane kurdelesi var. Arkası şortlu. Beli de böyle lastikli rahat bir etek. Bu şekilde bunu da bayramda giysin diye aldım arkadaşlar. Diğer bir ürünüm ise şu şekilde. Ay, tatlılığına bakar mısınız şunun arkadaşlar? Çok güzel. Bunun altına da şöyle bir pijama takımı yazlık. O kadar güzel yakıştı ki oluşuma. Şöyle göstereyim size. Fiyatı da 359 liraydı bunun da. Şöyle bir Batman pijama takımı. Bunu da lc Waikiki'den aldım arkadaşlar. Diğer bir ürünüm, kendime şöyle bir tac aldım arkadaşlar. Makyaj yaparken saçlarım çok gözümün önüne geliyor. O yüzden de böyle engellesin diye. Bunun fiyatına bakayım sizler için. Bu da 150 TL'ymiş arkadaşlar. Saç bandı. Aldığım diğer bir ürün şöyle bir tarak arkadaşlar. O kadar tatlı ki içinde toplar var. Böyle sallayınca yapışıyor falan. Böyle bir tutma yeri var. Buna Defne arkadaşına hediye etmek istedi. Anne alabilir miyiz bunu diye. Ben de kırmadım. Bunu arkadaşımıza hediye edeceğiz. Bir tane de Defne'ye şöyle üçlü bir saç bandı aldım arkadaşlar. Bunu da yine Elsiva'dan aldım. Bu da 179 TL'ymiş bunun fiyatı.
<laughs> Bayram için hediye de aldım demiştim. Şu şekilde krome yüzükler beğendi. O kadar tatlı ki bunları da bayıldı arkadaşlar. Bayramda açmasını söyledim. Heyecanla bayramı bekliyor. Diğer bir ürün yine etekle kombinlemek için aldı bunları da. Şöyle kromik kolye ve bileklik seti. Yani şu şekilde mor eteğiyle kombin yapmak istiyor. Ha, şöyle göstereyim. Böyle bir kombin yapacak yüzükleriyle, kolyesiyle, üzerine o gösterdiğim krem rengi tişörtüyle çok şık olacak diye düşünüyorum. Bakalım bayramda fotoğraf atarım Instagram'dan. Elsiva'dan bu kadar ürün almışım arkadaşlar. Şimdi Polo'ya geçeyim. Bayramda biz Ankara'da olacağız. Ankara biraz soğuk oluyor. O yüzden bunları da kalın bayramlık gibi düşündüm. Aslında bayramlık değildi bunları almaktaki amacım. Bana mesaj geldi, bir alana bir bedava numaranıza özel tanımlandı diye Polo'dan. Öyle olunca ben de bir numara büyük alıp hani Eylül'de giyer diye düşündüm çocuklar için. Öyle bir kışa yatırım alışverişi oldu aslında. Hemen göstereyim. Şu şekilde Polo'nun kapşonlu bir sivitini aldım arkadaşlar. Bunun fiyatını söyleyeyim sizlere. Fiyatını koparmışlar ama 900 gibi bir şeydi. Ben bir alana bir bedava alınca bana 450'ye geldi. Onun da altına eşofmanı şöyleydi. Bunu da alıp takım yapmak istedim. Bu şekilde bunun fiyatını söyleyeyim size. Bunda da muhtemelen büyük beden getirince mağaza fiyatı yok. 1200 lira yazıyor ama bu da 700 lira gibi bir fiyat olması lazım. Yine ben bunların detaylı fiyatlarını videonun sonunda açıklama kısmına yazarım arkadaşlar. Bu şekilde takım yaptım. Doruk için Polo'dan şu şekilde amblemi var. Şöyle belinde lastik örmesi var. Bir dakika içine koyayım, rahat göstereyim size. Şöyle beli lastikli, paçalarında da yine örme desenleri olan bir eşofman altı aldım. Arkasında da şöyle tek cebi var. Bunu da bayramda giydireceğim oğluma. Yine şu şekilde bir sivit aldım Doruk için. Bu da kapşonlu, polo amblemi var. Böyle. Bunun fiyatına bakayım. Belki bunun fiyatı da vardır. Bu da 650 TL diyor ama şu anda sanıyorum bu fiyat üzerinden %20 ekstra iniyor diye biliyorum. Ama ben bir alana bir bedavadan aldığım için 350'ye falan geldi bana bunlar. Defne için yine şöyle bir Polo'nun sivitini aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle arkadan kapşonlu. Böyle bir sivit.
Bunun fiyatına bakayım. Siz bunları %20 düşecek olarak görün. Bu 1500, 1600'den 800'e düşmüş. %20 daha düşecek. Ama tekrar bir alana bir bedava bayram öncesi yapar mı bilmiyorum. Dediğim gibi ben bunu 400'e almış oldum bir alana bir bedavadan. Bu da böyle bir sivit. Şöyle hatta yakından desenini göstereyim size. Şöyle. Altı da böyle. Diğer bir üründe yine şöyle deseni var. Krem rengi, kapşonlu, bayağı kalın bir ürün bu arkadaşlar. Bunu da yine bir alana bir bedava olarak aldım Doruk için. Doruk normalde 6 yaşına girecek ama ben 7-8 yaş aldım bunları. Seneye kullanacak. Arkadaşlar şimdi penti kısmına geçiyorum. Bayağı bir pijama var. Penti de çocuklara değil sadece eşime, bana ve çocuklara olmak üzere karma bir alışveriş. Bunda da yine bir alana bir bedava vardı. Ben o fırsatı değerlendirdim. İlk olarak şöyle Defne'ye aldığım pijama takımını göstereyim arkadaşlar. Şöyle içine atayım bunu. Bu şekilde ceylan deseni var. Bunun altını da size göstermek istiyorum. Şuna, bu tatlılığına bir bakar mısınız ya? O kadar güzel ki, yumuşacık. Böyle bir pijama takımı Defne için. Şöyle ön deseni. Böyle yakından altının şortlu bir pijama takımı. Diğer bir ürünüm yine Defne'ye arkadaşlar. Şöyle bunu internette görmüştüm. Çok beğenmiştim. Kendisi de beğenmişti ama yakından görüp almak istedim. Altını göstereyim size. Bunun altı şöyle düz. İkili zaten birbiriyle çok rahat kombinlenebiliyor. Böyle bir unicorn. Bu da böyle desenleri var. Şöyle uzun kollu. Bunun pijamasının altı da yine böyle bu şekilde. Yani bunu bununla da böyle kombinleyebiliyoruz. Diğeriyle de kombinleyebiliyoruz. Çok güzel bunlar. Aşırı beğendim arkadaşlar. Fiyatını ben size söyleyeyim. Fiyatı 1400 liraymış. Bir alana bir bedavadan. Yani ben 1400 liraya iki tane pijama aldım. İkişer lira olduğunu düşünürsek tanesi bana 350 liraya gelmiş oldu bu pijamaların arkadaşlar. Çok da bence akıllı bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Şöyle şuna bakar mısınız? Yumuşacık.
4 tane pijama takımı almış oluyorsunuz. Yani 1400 liraya arkadaşlar. Diğer bir ürün şöyle bir pijama takımı arkadaşlar. Yine bunu da Defne'ye aldım. O kadar güzel ki fiyatını söyleyeceğim. 1300 liraymış ikili haliyle. Bir alana bir bedava. 1300 liraya 4 tane almışsınız gibi düşünebilirsiniz. Altı bu şekilde bunun ama bunu şu şöyle de kombinlediğimizde aşırı güzel, aşırı tatlı duracak arkadaşlar. Şöyle desenini ben yakından göstereyim. Rose diye böyle bir Defne için pijama takımı aldım arkadaşlar. Sıradaki Doruk'un pijaması. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Altı şöyle uzun pijama, üstü kısa kollu, ikili. Şöyle bunun altını da düz yapmışlar. Yani bunu şöyle bununla da kombinleyebiliyorsunuz. Bunu böyle bununla da çok tatlı kombinlenebiliyor. Şöyle desenlerini yakından göstereyim. Baharlık bir pijama, yumuşacık. Bunun fiyatı da 1199 TL arkadaşlar. Bunu da Doruk için aldım. Doruk'a aldığım diğer bir ürün. Şöyle bunları içine koyayım. Bu şekilde araba deseni var. Altına bakar mısınız? Altının güzelliğine bir bakar mısınız ya? Çok güzel arkadaşlar. Şöyle çizgili. Arkasındaki deseni de böyle. Bunun da yine sarı şortu var. Böyle ikili bir pijama takımı. Buna mutlaka bakın. O kadar güzel ki bayıldı bunu görünce. Şöyle. Bu da yine 1199 TL. The Doruk'un yine uzun kollu bir pijama takımı. Şöyle, bu da çok güzel. Arkasındaki modeli de böyle. Altını düz yapmışlar bunu bunun tamamı gibi diye. Bunu da böyle yapmışlar. Bakın şöyle. Bu da bununla kombinlendiğinde çok tatlı oluyor. Şapkasıyla uydurmuşlar. Böyle çok güzel bir pijama takımı arkadaşlar. Daha önümde bir çanta var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bunun içi de penti pijama takımlarıyla dolu. Ama galiba çocuklarınki bitti. Şimdi eşim ve benim pijama takımlarımı göstereceğim sizlere. Şöyle önüme yere alayım ben bunu. Bakın bunu kendime aldım. Şöyle. Bu şekilde üstü dantel desenli, askılı. Alt şortu da böyle altında yapmışlar. Şöyle çok tatlı bir pijama takımı arkadaşlar. Arkası böyle. Ben hemen bunun fiyatını söyleyeyim. Bu da 900 TL. Ama bir alana bir bedavadan bu bana 450 TL'ye geldi. Çok uyguna geldi bence.
Defne'nin pijaması bitmemiş <laughs> arkadaşlar. Şimdi karşıma çıktı. Defne'ye yazlık pijama almamıştık. Onun da altı şöyle. Nasıl çıkartacağım bilemiyorum da. Şöyle üst desenlerini göstereyim. Böyle. Arka deseni böyle. O kadar tatlı ki. Şuna bayıldım. Yani görsem kendime de alacaktım diyebilirim. Hatta ben kendime aldığımın bir tanesini böyle prensesli falan aldım. Şöyle alt pijaması. Bunun bu. Bir de şöyle bunun var. Bunun pijaması nasıl? Bu da düz yeşil arkadaşlar. Şöyle aynasıyla kombinlemişler. Fakat bununki böyle. Bu buna takım yapmış. Ama şununla da bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. Desenleri böyle. Bunun fiyatı da yine 1200 lira. 1200 liraya 4 tane pijama aldım ben de. Lerle devam edeyim. Şöyle bir kendime pijama takımı aldım. Böyle önden düğmeli. Altı bu şekilde aynı şekilde devam ediyor. Şöyle uzun. Çok güzel bir pijama takımı arkadaşlar. Bu da o kadar güzel ki. 1400 liraymış bunun fiyatı da. Şöyle düğmeli. Şöyle giydiğim zaman bakın. Çok güzel. Rengi çok tatlı. Şöyle rengini tekrar göstereyim desenini. Önden düğmeli. Böyle bir pijama takımı aldım arkadaşlar. Diğer bir ürün. Bunu kendim aldım arkadaşlar ya. Ben böyle şeyleri de çok seviyorum. Fiyatı 900 TL'ymiş. Şöyle düştü. Alt pijaması da şöyle şortlu. Çok tatlı değil mi ya? Bu bayıldım ben buna yani. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Defne gördü. Anne benim de olsun, bunun aynısı yok mu dedi. Eşim de dedi çocuk reyonunda da aslında bunun kombini vardı. Anne kız yapabilirsiniz diye. Muhtemelen aynısından Defne'ye de alacağım. Anne kız giyeceğiz pijamalarımızı. Kendime aldığım diğer bir pijama takımım. Şöyle, buna da bayıldım. Altında şöyle bir fırfırları var. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Askılı. Arkası da şöyle. Böyle bir pijama takımı aldım. Onun şortu vardı. Şortu çok güzeldi. Şu içindeki koyu renkten yine böyle paçalarında fırfırlı bir şeydi. Ama kalmamıştı. Ben o yüzden böyle altına uzun tercih ettim. Böyle bir pijama takımı aldım. Bunun fiyatını söyleyeyim size arkadaşlar. 800 TL bu alt ayrı, üst ayrı satılıyordu. Yani bir alana bir bedavadan muhtemelen 800 TL'ye, hatta 700 lira üstü, altı 800 lira. Bir alana bir bedavadan 800 liraya bir takım almış olacaksınız.
Diğer bir pijama takımı eşime aldım arkadaşlar. Ona eşim beğendi. Şöyle açmayayım da yanında modelini görebiliyorsunuz. Yengeçler var alt deseninde. Önünde de şöyle Fisherman yazıyor. Böyle şuradan da yakın olarak göstereyim size. Bunu da eşime aldık. Eşime aldığım diğer bir pijama takımı da şöyle. Arkası böyle. Bunun fiyatı da 1000 liraymış. Bu iki tane eşime aldığımızı bir alana bir bedava olarak alınca 500 TL'ye gelmiş oldu. Bunlar tekli arkadaşlar, ikili değildi. Şöyle şortunda da küçük bir deseni var. Böyle bir, bu da eşimin pijaması oldu. Kendime son olarak bir pijama göstereceğim ama bunu Penti'de karışıklık olmuş. Dün değil ondan önceki gün almıştım ben bunu. Şunun takımını almak istemiştim arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Biz bunları alırken çok fazla ürün olunca içerisinde alarm unutulmuş. Alarmı değiştirmek için baktıklarında hepsini çıkarırken reyonda karışıklık olmuş. Bunların üzerinde yapmışlardı. Bir tane daha atleti gelmiş. Şöyle şortu orada kalmış. Bunu değiştireceğim. Şortunu alacağım. Şöyle iki tane atlet almışım gibi olmuş. Ama birisi değişip bunun şortu olacak. Gidemedim henüz alışveriş merkezine. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlardan sonra çorap alışverişim var. Biraz onları da göstereceğim sizlere. Sonra da kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Penti'den şöyle bir küçük tatlı su torbası aldım. Arkasında şöyle bir fermuarı var, çıt çıtı var pardon. Çıt çıtlı, çok şirin. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir su torbası aldım. Bunun fiyatı 800 gibi bir fiyattaydı. Fakat indirimde ben bunu 240 liraya aldım. Daha önce benim evde vardı ama omzuma koymuştum. Omzumda patladı ve beni yaktı. Öyle bir su torbasıydı. Biraz inşallah iyidir diyerek aldım ama deneyeceğim. Umarım iyidir. Çünkü kendisi çok tatlı. Benim korkumu yenmemi sağladı arkadaşlar. Bakalım deneyelim. Çoraplarla devam edelim arkadaşlar. Çok fazla çorap almıştım. Bunları ben Instagram'da paylaştığımda bir günlük iki günlük indirim yapmıştı ve tanesi 14 TL'ye geldi bunların. Öyle bir indirimdi ve çok kişi almıştı benimle beraber. Böyle hızlı. Böyle bir çorap aldım Defne'ye. Şöyle deniz kızı. Bunu bayramda giyecek. Etekle beraber güzel kombinleyeceğini düşünüyorum. Diğer bir ürünüm. Yine bunları da indirim zamanı 14 TL'ye aldık. Şöyle beşli çoraplar. İçlerini açayım.
Şöyle böyle bir Doruk için. Yine aynı çorabın beyazından aldım arkadaşlar. Krem rengi daha doğrusu. Böyle bayramlık çorabı. Bu şekilde yine indirim zamanı aldım. İçerisinde şöyle bunların tanesini 14 TL'ye aldık arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmıştım. Böyle. Bunların da tanesi 17 TL'ye geldi. Şöyle içlerini açayım ben size. Şöyle. Burada da yine küçük bir kalbi var. Çoraplarda. Bunları Defne açmış. Bunlar da dörtlüydü. İki tanesini kullanmış arkadaşlar. Yine bu da böyle bir dörtlü bir çoraptı. Bunun da iki tanesini kullanmış. Ama içerik olarak göstereyim. Şöyle simli parlak. Yine böyle bir indirimden aldığımız kargo ile gelmişti bunlar. Şöyle desenlerini göstereyim. Arabalı, traktörlü. Yine bunların da tanesini bu 14 lira. Son olarak şöyle bir yaz geliyor diye. Bunu da 12 TL'ye falan aldık tanesini. Yine Instagram'dan paylaşmıştım. İndirimde olduğunu belirtmiştim. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki siz bu videoyu izlediğinizde bayram olacak ve şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.